Şanslı. Karamel. Şanslı rahat bırak, mama yiyor o. Aksi. Afacan seni. Şşş. Afacan şanslı. Sen ne kadar çok afacansın ya. Sen ne aksisin ya. Bak. Ayağımın altında geziyorsun sen ya. Tomurcuk. <laughs> Tomurcuk. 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 Tomurcuk seni tomurcuk. Afacan seni bak bak. Yakala hadi yakala yakala. Yakala, kulakları da geri gidiyor böyle. Oyuna başladığı zaman. Afacan şanslı şanslı. Şanslı, fazla şansını zorlama. Tamam, fazla şansını zorlama. Şşt, şşt, şşt. Şanslı. Şanslı yeter. Tamam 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 Karamel. Şanslı gel. Tamam Karamel, çekil oradan. Karamel çekil. Tamam korktu tamam. Tamam. Aa, yok korkmamış. Alttan <laughs> alttan devam ediyor. <laughs> Karamel. Niye? Evet kurtuldu. Bitti. Oyun.